Bazı isimler bir halk için kurtarıcı, bir başkası için düşmandır. Onu tarih cehaletin babası diye kaydetti. Ama adı aslında Amr bin Hişam'dı. Bugün o adamın hikayesini gerçeklere dayanarak anlatacağız. Ve belki sonunda şunu soracağız. Kötü müydü? Yoksa sadece kaybeden tarafta mıydı? Mekke, kervanların, hacıların, putların merkezi ve Kureyş kabilesi bu şehri yönetiyor. Bu kabilenin en etkili kolu Mahzumoğulları. Ticaretin, askerin ve siyasetin merkezindeler. Amr bin Hişam burada doğar. Gençliğinden beri kabilesi onun üzerine hesap yapar. Güçlü, karizmatik, hızlı düşünen, korkusuz ama aynı zamanda gururlu. Henüz 20'li yaşlarında Mekke'nin önde gelenlerinden biri olur. Ve arka planda sessiz bir rekabet başlar. Amr bin Hişam ile Muhammed bin Abdullah arasında. Yıl 610. Hira Dağı'nda bir gece. Muhammed kendisine vahiy geldiğini söyler. Oku. Mekke'nin gündemi değişir. Başta gizlice anlatır. Ama sonra açıkça, putlar yok. Tek bir tanrı var. Gençler, köleler, kadınlar onu dinlemeye başlar. Bu, Ebu Cehil için bir kırılma noktasıdır. Sadece bir inanç değil, bir düzene, bir otoriteye, bir geleneğe başkaldırıdır bu. Ve bir gün Ebu Cehil onunla açıkça alay eder. Bunlar eskilerin masalları. Bu söz onun İslam'a bakışını özetler. Gerçek değil, korkutucu bir hayal. Baskılar başlar. Müslümanlar alaya alınır, dövülür, aç bırakılır. Bilal-i Habeşi'ye kızgın taşlar altında işkence yapılırken oradadır Ebu Cehil. Muhammed, Kabe'de secdedeyken üzerine deve işkembesi attıran da odur. Ama mesele sadece kişisel değil. Bu yeni hareket, putlara karşı, eşitlik savunucusu, toplumsal hiyerarşiyi tehdit ediyor. Ebu Cehil korkmuyor. O bir savaşçı ve düzeni, soyunu, şehrini korumak istiyor. Ebu Cehil gerçekten inanmıyor muydu? Yoksa inansa bile kabullenemiyor muydu? Belki korkuyordu. Çünkü bu dinin kabileleri eşitlemesi onun ayrıcalığını yok ediyordu. Belki de yenilgiyi hazmedemiyordu. Çünkü bu ses onun değil, Haşim oğullarının sesiydi.
Muhammed, Medine'ye hicret ederken, Ebu Cehil onu yakalamak için harekete geçti. Mağaraya kadar geldiler. Sevr mağarası. Ama içeride örümcek ağı vardı. Bir güvercin yuva yapmıştı. Onlarca kişi dışarıda nefesini tutarken, Ebu Cehil öfkeyle döndü. Ve yine alay etti. Gizlenmiş, tıpkı bir korkak gibi. İşte peygamberiniz. Bu onun içinde oluşan çaresizliğin ifadesiydi. Yıl 624. Medine büyümüş, İslam bir orduya dönüşmüş ve Mekke ordusu Bedir'e gelir. Ebu Cehil önde, kararlı ama ilk kez korktuğu söylenir. Savaş kaybedilir. Ebu Cehil ağır yaralanır. Abdullah bin Mesud onu yerde bulur. O hala kibirlidir. Beni küçük bir çoban mı öldürecek? Ama öldürülür. Ve peygamber şöyle der: Bu ümmetin firavunu öldü, Ebu Cehil. Kimi ona cehaletin babası dedi. Kimi ona cesur bir lider dedi. Gerçek şu ki, o, tarihin değiştiren dalgasına karşı duran bir adamdı. Ve her çağda böyle adamlar olur. Peki sence Ebu Cehil neydi? Kötü müydü? Yoksa sadece kaybeden bir lider mi?